İshalde bu tip destek tedavilerinin güvenliliği yeterince saptanmamış olup yaygın kullanımı için daha fazla araştırma sonuçlarına gereksinim duymaktayız. İshal sorunu insanlık tarihi kadar eski bir sorun olmalı. Sayısız salgınlar dünya popülasyonunu, dünya üzerinde yaşayan insan nüfusunu ancak dokuz milyara kadar azaltabilmiştir. Bizim doğal bağışıklığımız, ince bağırsak epitelinin çoğalma ve farklılaşma yeteneği bizi ishal salgınları nedeniyle kitlesel kayıplardan esirgemektedir. Ancak yanı sıra bunların geleneksel bitkisel tedavilerin de, geleneksel ilaç ve uygulamaların da rolü olduğu yadsınmamalıdır. Bu nedenle geleneksel tıbbın özellikle bitkisel içerikli olanların yaygın biçimde kullanıldığına tanık olmaktayız. Bu kapsamda papatya, mersin meyvesi, keçi boynuzu, kantaron, biberiye ya da kuş dili dediğimiz bitki ve çam tomurcukları, ebe gümeci, gül hatmi gibi bitkilerin çiçekleri genellikle kullanıla gelmektedir. Bizim özellikle önemsediğimiz çinko ve A vitamini kullanımıdır. Çinko günümüzde Dünya Sağlık Örgütü tarafından çocukluk çağı ishallerinde düzenli önerilmektedir. Gelişmiş ülkelerde de yararlı etkileri olduğu yönünde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde bebekleri ishal süresini kısaltarak ölümden ve olası risklerden koruma yönünde çok büyük bir avantaj sağladığı görülmüştür. Çinkonun ishal sırasında günde on ila yirmi miligram ağız yoluyla takviye edilmesi ishale karşı süreyi kısaltıcı, iyileşmeyi hızlandırıcı bir yarar sağlamaktadır. Çinkonun salgıları azaltıcı etkileri iyi bilinmektedir. Çinko bağışıklığı desteklemekte, mukoza içindeki yaraların iyileşmesini hızlandırmaktadır. Vücudumuzda yüzlerce enzimin bir bileşeni olmakta çinko. Bu nedenle az miktarda alınarak önemli etkiler, sonuçlar elde ettiğine inanılan bir eser element olarak günümüzde de önemini sürdürmektedir. A vitaminine gelince, ishal sırasında A vitamini kullanımının ne A vitamini düzeyine, ne ishal süresine, ne de kilo alımına bir etkisi saptanmıştır. İshalden ölümü yüzde yirmi yedi oranında azalttığına dair ardıl çözümleme raporları, meta analiz raporları yayınlanmıştır iki bin on bir yılında. Bu nedenle ishalli bebeklerde ve çocuklarda tek doz A vitamini kullanımı halen önemini ve güncelliğini korumaktadır.
Homeopatiye gelince, homeopati bir hastalığın hastalık belirtilerini sağlam bir insanda ortaya çıkarabilecek maddelerin çok düşük dozlarda hastaya verilmesiyle tedavi edebileceği inancına dayanan bir alternatif tıp yöntemi. Günümüzde yaygın bir kullanım alanı buluyor. Ancak birçok araştırma homeopatik yöntemlerin plasebodan, yani boş ilaçtan farklı bir etki sağlamadığını göstermekte. Yani bilimsel ve klinik olarak kanıtlanmış bir yararı ne yazık ki söz konusu değil. Homeopatik ilaçlar genellikle etkin maddeler barındırıyor. Bunların içinde arsenik gibi zehirlerden tutunuz, bazı bitkisel unsurlara, kükürt gibi bazı elementlere kadar yöntemler var. Fakat bu ilaçların geleneksel tıbbın ya da modern tıbbın yerine seçilmesi hastaları riske sokabiliyor ve bir üstünlük sağlamıyor. Akupunkture gelince, akupunktur konusunda özellikle uzak doğu ülkelerinde çok sayıda araştırma var. Yüzeysel akupunktürün bazı yararları gösterilmiş gibi ishalde faydası ve güvenliği henüz tam olarak saptanmış değil.